Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hüseyin Step'te arkadaşlar. Ee, bugün Among Us oynayacağız arkadaşlar. Among Us'ta arkadaşlar videomu çektim. Şimdi size izleteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi istiyorsanız beğeni patlaması yapın. Bu arada kaç zamandır video çekemiyorum. Çünkü e, okullar açıldığı için. Arkadaşlar şunun sesini kısalım. Videomuza geçelim. Let's go. Ee, burada arkadaşlar oyun şöyle oluyor. sekiz tane masum var. iki tane katil var. Katiller gizlice masumları öldürerek e, birinci olmaya çalışıyor. Masumlar da görevlerini yaparak birinci olmaya e, şey yapıyor. E, kazanmaya çalışıyor. Hadi bakalım ne olacak. İzleyin. Evet arkadaşlar geçtim. Burada e, arkadaşlar katil olduk. Bak Dönerle Hüso yazılıyor. Ben impostor yani. Maça geçtik. İlk önce e, ben maçta Duru'yu kendime yani a, birisini kendime yakın tutmam lazımdı. Birisi benden şüphelenmesin. Duru'yu kendime yakın yaptım. E, izleyin bakalım. Bak Duru'yu orada bıçaklamadım. Kendi bana güven sağladım. Kemal'i şimdi burada bıçaklasa mıydım? Bıçaklamasa mıydım? Bıçaklasaydım aşağıda kimse gelebilirdi. Risk almadım çünkü. Görev yapmış numarası yapıyorum şu anda burada. Ee, arkadaşım e, katil olan Döner. E, hava iki şey var. İki tane hava e, hava kesmek için yer var. Orayı kesti. Şimdi biz de orayı tamir etmeye çalışıyoruz. Aslında tamir etmek gerekmez. Katillerin işi zaten öldürmek. Duru'yu burada da bıçaklamadım. Kemal'i bir an bıçaklamaya çalışmak istedim ama yukarıda e, açık yeşil va- e, mavi vardı onun için. Burada ben Efe'yi bıçaklıyorum. Kapıları kapatıyorum oradan. Bakıyorum ki kapılar kapandı mı? Tamam kapandı. Bıçakladım, tünelden kaçıyorum. Baktım burası iyi mi? Yok, buraya baktım. Yeniden buraya baktım. Buradan çıktım. Şimdi bu, burada Doğa benden şüphelenebilirdi. Ama hiç kimse şüphelenmedi. Ve reisim benim arkadaşım Mert'i öldürmüş. E, Storke'de ortada. İki kişiyi eledik yavaş yavaş. Kaldı burada sekiz kişi.
Tamam, burada burada mesaj yazıyoruz arkadaşlar. Katil kimdi diye. Neredeydi reis yazdım. Adminin altında buldum. Görev yapıyorum. Görev yapıyor mu? Kim eşek cennetine gönderdi adamı? <laughs> Geçelim arkadaşlar. Burayı uzatmayalım. Sizin için geçelim. Evet. Şu anda arkadaşlar herkes burada duaya şüphelenmişti. Herkes duaya veriyordu. Dua yazıyordu. Dua. Ama orada üç kişi duaya oy verdi. Ama dört tane skip olduğu için skip geçtiler. Yani bir el daha bakacaklar kim şüpheli şüpheli değil. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bak Duru'nun yanında geziyorum. O biliyor ki ben değilim, onun için rahat. Ama bilmiyor Döner'le ben katil. Şimdi orada otuz saniye var arkadaşlar. O otuz saniye dolduktan sonra bıçaklayabiliyorum bir, bir kişiyi. Sonra ben bilmiyordum bu kameraya bakarken o saniyenin azaldığını. Sonradan fark ettim. Şimdi nefesini kestim o tarafı, o tarafın. Oraya koşuyoruz doğru. Hüsnü'yü bıçaklayabilirdim. Bıçaklamadım. Ben gerektiği zaman bıçaklıyorum. Akıllı oynuyorum. Sol taraf burayı kestiler. Orayı da kestiler, tamam. Burada kızmıştım kestiler diye. Birinci olacaktık, ne güzel direkt. Üstü benden şüphelenmişti. Üst, üst taraftan gittim ki çok fazla şüphelenmesin. Aha birisi ölmüş. Reportlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sude geldi yanıma, reportladım. Tamam. Sude benden de şüphelenebilirdi arkadaşlar. Elektrik odasındaydım yazdım. Döner, döner misin? <laughs> Duru'nun yazdığına bak. Döner, döner misin? Döner bence de ben yazdım. Dua yazıyor Kemal. Dua diyor ki ben değilim. Geçelim buraları ya hadi. Video zaten kendisi gidiyor ya böyle. Voting Behind var ya arkadaşlar, o süre bittikten sonra oylama yapılıyor zaten. Geçtik, aynen geçtik buraya. Herkesin tam bir bilgisi yok.
Herkes e, doğaya mı verdi? Benim için iyi oldu arkadaşlar burada. Bir kişi elendi zaten. Hiç kimse de benden şüphelenmemişti. Doğa gitti. Imposter değildi zaten. Hala iki tane katil var. Altı kişiden iki katil. Şimdi burada bir şey düşündüm arkadaşlar. Burada bekleyeyim, birisi gelirse kapıyı kapatayım, onu bıçaklayayım. Sonra baktım hiç kimse yok. Çok şüphelendirmeyeyim bunları burada kalıp demesin burada ne yapıyor bekliyor. Birisi gelsin katille bıçaklasın. Duru'yu gene bıçaklamadım. Döner ve Kemal buradaydı. Döner aslında onu bıçaklayabilirdi. Herhalde zaman şey yoktu. Bak yan yana geziyorlar hala. Kemal bıçaklasana onu lan. Kemal galiba onu bıçakladı. Ben sonra gördüm Sude içeriye girdi. Sude'nin peşine gittim. Sude'yi dop bıçakladım. Sonra tünelden kaçtım. Hop Suat önümdeydi. Şu tünelden çıkayım dedim. Gittim böyle hop hop hop. Ve Victoria arkadaşlar. Ee, benle Döner kazandık arkadaşlar ve bundan sonra dedik ki ee, katil olduk. Sonra dedik ki bir maç daha atalım arkadaşlar. Ee, geçtik maça doğru. Ve burada krevat ediyor. Krevate yani masum demek. Masumuz burada. Gidiyoruz, görevlerimizi yapacağız. Admin odasında bir tane görevimiz var. Ne yapıyoruz? Suat'ın yanında yapıyorum. Suat beni olsa bıçaklardı burada. Bıçaklamadı. Suat'tan şüphelenmedim açıkçası orada. Kemal'den acayip şüphelenmiştim. Burada şu görevi yaptım. Şu görevden gıcık kapıyorum arkadaşlar. Yapmayı sevmiyorum. Şimdi pembeyle ee, Suat kahverengi ee, bizim şeydeydi. Elektrikteydi. Onlar değildi bence. Mert değildi. Duru'dan acayip şüpheleniyorduk. Sonra herkes e, skip geçti. Evet. Ben aşağıda bir tane görevim var. Onu Dovland yapmaya gittim.
Sonra bir korktum ki ayran mı acaba katil? Gelip ayran beni bıçaklayacak mı? Şuradan da uplantımızı yapalım, yaptık. Burada acayip korktum çünkü kaç kişi geçti yanımdan. He. Birisi bıçaklayabilirdi beni. Bak ayran orada kalıp beni çok korkuttu. Çok şüphelendim ayrandan. Duru beni bıçaklasaydı bıçaklardı. Şurada şunun deposunu ayranla bıçaklardı. Ama ayran birisini bıçakladığı için saniyesi de bitmiş olabilir. Çok şey kaçtı. Temkinli koştu. Hiç kimse şu anda birbirini öldürmüyor. Ben doğadan şüphelendim acayip. Bir de Duru'dan. Ve arkadaşlar, burada videomuz bitti. Orada bitmemizin nedenini söyleyeyim size. Ee, çünkü arkadaşlar sonra ben geçiş ya. Orada herkes katilleri buldu. Verdi orada çekmeye zamanımız olmadı arkadaşlar. Ama kazandık. Victory aldık. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.